Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Şu dönemlerde Yalı Çapkını dizisinde Saylan karakterine hayat veren güzel oyuncu Afra Saraçoğlu, köpeği Nagi ile araba kullanırken çekilen videosunu takipçileriyle paylaştı. Güzel oyuncudan gelen yepyeni video görüntüleri sizler için kanalımda düzenledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.